Selamun aleyküm. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Beğenilerinizi bekliyorum kardeşlerim. Beğeni atmak bedava. Şükranlarımı sunuyorum. Kamerasız yapacağız bugün. E, normal boyutlu da elmas üçüme çok az kaldı. Aynı anda iki tarafı elit yapmak istiyorum. O yüzden sıfır inşa girdim. Sıfır inşada hangi silahlar oynanmalı, ne yapacağız göreceğiz abi. Haydi go. Daha güzel fokuslanacağım kamerasız oyuna. Yat oğlum. Yat oğulcuğum. Evet, yeni silah gelmiş. Yeni silahı bekliyorduk arkadaşlar. Yeni silah gelmiş bakın. Fallout silahı mükemmel bir silah arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok çok güzel ve sıfır inşada yanar geçersiniz abi. Ranked'da bakalım nasıl işimize yarayacak mı? Build yapıyorum abi, kafaya bak. Evet, yeni silah bu şekilde. Bakın. Çok güzele benziyor ve sıfır inşanın ee, biçilmez kaftanı olacak abi yenisi. Bir bakalım. Buradan mesela şu arabaya vuruyor mu? Nasıl bir etki bırakıyor ağaca mesela? Evet, sınırsız. Güzel. Star Wars gibi. Sınırsız abi. Şey olabiliyor ama yanabiliyor. Şey olabiliyor. Bekleyeceğiz o yüzden. Abi bunu alalım. Bunu almak şart. Hadi gidelim bakalım. Go. Geçen hafta sınavlar vardı arkadaşlar. Nasıl geçti sınavlar? Güzel miydi? Bu hafta sonu e, üniversiteye geçiş sınavı var galiba zannedersem. Çalışın abi. Yani ülkenin durumu da ortada. Ekonomik sıkıntılar ortada. E, dünya siyaseti ortada. E, Rabbim kolaylık versin abi. Çalışmadan da bir şey olmuyor be kanka. Ne yapacaksın? Çalışacaksın yani. Burada silah şimdi bir deneyeceğim. Birinin üstünde güzele benziyor çünkü çok stabil gidiyor bak. Çok stabil gidiyor. Hiç sekmiyor. Biri var burada. O arabayı çalan bu mu? Ben bundan araba... Ya sen gelmeyeydin iyiydi be. Ah! Silah fena değil bu arada. E, tutturmak biraz zor gibi. Heyecan yaptım bir de, biliyor musun? No problem. Yatın oğlum. Teşekkürler.
Abicim zırhımız var mı? Var abicim zırhımız. Zıplatan bombanın canını yiyeyim ben ya. Nice bro. Haydi devam. Burada sıfır inşaata oynayacağınız pompalı bu. yüzde yüz bu ya. yüzde yüz. Başka silah oynamayın abi. O sarı şeyi de alabilirsiniz. Boss'tan. Ama bu daha güzel. Sarı olan şeyi ben eldiven artı build'de de onu göstereceğim. Öyle bir build yapacağız. Item build'i. Silah güzel güzel. Böyle çimin içinden iki takım fight'ına sıkarız abi. Sizler ne diyorsunuz? Beğendiniz mi silah arkadaşlar? Yorum yapın. Bence normalde böyle sınırsız mermili çok geliyor ama ee, fena değil tarzı. Önünü kestim bize. Güzel çıktık. Kaçma lan. Oh, Snap'i de aldı. Sık lan, ikimiz de buna sıkak. <laughs> Zıplatan bombam olsa. Go. Şurada bir yerde adam bulabiliriz. Ben şu an neredeyim? Buradayım. Okey. Şu taraflarda genellikle adam oluyor. Abi arabadaki adamlara dalmanın bir anlamı yok. Kaçıyor yani. Yani. Boşuna israf. Devam. Hoppa hoppa. Evet, yayınlara başlıyoruz abi. Yaz geldi. Yaz geldi arkiler. Birlikte oynayacağız. Fall Guys, Fall Guys, Custom'lar. Bin papel ödüllü bir custom maç düzenleyeceğim. Bilginiz olsun. Direkt bin papel kodunuzu vereceğim abi. Bir de bu devirde bin papel de çok pahalı. Yaparsak biz yaparız. Gelen bağış paralarıyla inşallah yapacağım. Madalyona dalayım mı? Ne diyorsun? Madalyon da arabadadır şimdi. O arabada çok O P bir araba biliyor musun? Şurada bir yerde adam görmemiz lazım. Bana bakıyor. O da iyi.
Canı bir arabasının. Bir de ben ona vurdum da. Ben o adamı yakalayacağım, sen rahatta kal. Abi tamamen şu an Chapter birden gelip beni izleyenler diyor ki bu oyuna ne oldu? O da ben onu her türlü yakalarım. Benim tekerler daha iyi şu an. Gel buraya gel. Bu kadar kinlar bir insanım bak izle. <laughs> Ulan ikimizi de öldüreceksin lan. Gel bana öl bari. O da bulmuş. Let's go. Bir supportlanalım. Ee, şey güzel oldu dans bombası. O bana mı geliyor madalyon? Yeni silah birazcık daha denemek istiyorum bu arada. Tam deneyemedik. Şimdi biraz gezelim. Hop, fren gücümüzü ye. Let's go. Evet. Şimdi. Yani güzel bir silah. Biraz bekletiyor. Ee, dur bakayım. Ama çok stabil sıkıyor. Bak bu güzel. Çok stabil sıkıyor ve seri seri sıkmıyor. Oradan da onu nerflemişler. Güzel ama. Buff anlamında da ne? Silahın en güzel yanı hocam sekmemesi. Hakikaten sekmiyor. Madalyon biriyle bir third party'ye giremedi ya. Okey tamam. Tamam geldim. Geldim abisi. Selamun aleyküm. Çok güzel bir silah. Çok güzel bir silah. Çok güzel bir silahsın sen. Yani eğim almayın. Pompalı gibi oynayın kanka. Pompalı gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ş- arabanın tersiyle nasıl vurdum? <laughs> Arabanın tersini gördü adam. Sıfır inşa bu ildi bu. Yani güzel. Harika. Supportumuz da yok. Eldiven de lazım. Ne yapalım? Gidelim bir araba bulalım. Aslında bu adamın dans bombasıyla öldürürüm la ben. Dur dur. Harbiden öldürürüm. Şöyle önce bir yukarı çıkayım ben. Hmm, şu mu? Okey. Oradaki araba galiba. Dans bombasını sona bırakmak istiyorum. Açık söyleyeyim. Dans bombası yapıp bununla vurursam çok güzel vurur. Okey tamam. Safe'e doğru git. Allah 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 dur. Bu itle oynuyorum sandım. Hadi gidelim. Direkt drop alalım bence. Drop aldılar. Okey. Eldiven dost. Evet. Şimdi uzaktan. Oy! Bu ne? O da yedi. Ben de ben de bu adam. Thanks bro. Güzel silahım var. Güzel silahım var. Güzel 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 güzel. Abi zıplatanı atsam mı acaba? Bir şeye atayım bence ya. Hmm, yeni silah da güzel de zırhımız yok. Bu bomba arabadakilere işe yarayacak. Eldiven yarayacak. Ne yapsam bilemedim şu an. Tamam bu madalyoncular birbirini yesin. Ee, bunlar birbirini yesin hocam. Güzel level'ımızı da aldık. Hadi biz safe'e doğru gidelim hafiften. Hafiften. Ha trambolinimiz var. Çok güzel. Trambolinle safe bir noktaya gideceğim. Hadi gidiyoruz bakalım. Hoppa. Evet şu an adamlar geliyor. İzle. <laughs> Saniyeyi kes. Ulan tam adamın tam adamı dans ettiriyordum arkadaşlar ya. Var mı böyle bir şey hocam? Burada adam olabilir. O yukarı gidecek herhalde değil mi? Tamam. Hmm, tam benlik. Biraz daha arabaya bence vurabilirdi bu. yüz yüz vurabilirdi. yüz yüz elli. Ya çünkü çok araba metası dönüyor. En azından bakayım havada nasıl vuracak. Arabayla girdi hocam. Hocam adam yukarı arabayla girdi. Geliyor gel gel.
Geliyor. İzle şimdi. Bak, çok hızlı gittim be reis. Hadi gel. Gel el bombası atayım gel. Havada çok zor. Havada aşırı zor. Ee, bekleyeceğiz o yüzden ya. Tamam. Bunu atalım bence. Ya son yerde çünkü şey lazım olacak. Hadi gidiyoruz abi. Evet, burada bir adam var. Nerede bu adam? Arkadaşlar buradan pusuyor. Ulan zıplatan bombadan da korkuyorum. Şeyden de, dans bombasından da korkuyorum. Aha. Uzağa da vuruyor ama az. Yapma yapma. Neredesin lan? Atamıyor. <laughs> Ne oldu lan? Var mı dans bombası? Ha gelirsin. Yiyin lan şimdi birbirinizi. Travis Scott niye dalmıyorsun? Ha aldın şu an. Aldın şu an. Bak şu an aldın beni. Hocam bunlar niye birbirine dalmıyor? Bunlar anti arabacı hocam. Yazıklar olsun sana. Verdiğim bütün emekler yazıklar olsun. Ki adam birbirine dalmıyor, direkt bana dalıyor. Ama ben şimdi bulacağım onu. O sarı kadın kostümü değil mi? Bu eldivenle. <laughs> Çok güzel ya. Şöyle dalıyoruz ya. Hadi bakalım. Safe yer bulalım biz kendimize.
Oo, bir sürü araba. Tamam, bir sürü araba da var hocam. Bekleyelim burada, winimizi alalım gidelim. Silah güzel. Hemen bitiyor. dört yüz beş vuruşta bitiyor galiba. Selamın aleyküm. Bu abi yani keşke oyunda iki üç araba çıksa. Farkında mısınız? Herkes birbirinden kaçıyor. Fark ettiniz mi hocam? Herkes birbirinden kaçıyor. Yani meta bu oldu. Ranked bir de herkes puan istiyor. Ya şu an inen adam ölür. Arkamı döneyim. Bekleyeyim. Ya bekleyeceğiz yani. Başka bir... Hocam bunlar duo mu? Değil. Lan biz yanlış lobide miyiz? Dalacağım oraya. Tabii. Hadi be. Bak inmiyor abi. Karşı rakip ne yapsın? Şu an var ya kuduruyor adam. Bak. Görüyor musun? O da indi. Bu benim. Kanka bu benim benim. <laughs> Aha. <laughs> Bu ilk Travis Scott, ilk Travis Scott vardı ya o kanka bu. <laughs> Hadi görüşürüz. Kankim yeni meta bu yani, ne yapayım. Ulan bu silah da oradan iyi vurdu ha. Susturuculu bir de. Kankam burada bayağı herkes arabada şu an. Evet. Enayi biz miyiz? Söyle kanka. Söyle abi. <laughs> Bekleyeceğiz yani. İki tane madalyon birbirine girsin. Ay ay. Ranked böyle. Ya hemen e, elmas üç yapmak istiyorum ya. Hedefim hemen elmas üç yapmak baylar.
Geldi. Çok sıkıştık şu an. Let's go! Bu silah böyle oynanır dostum. Öğrenin. Çok iyi yerdeyim. Da şu çok kötü oldu. Birbirlerine dalsalar keşke. Diğer adam nerede kanka? Aha. Burada gayzer var. Ya abi. Ya bırak beni. Bırak beni artık. Son meta silahı arbelet işte abi. Bu it yok ya. Çok rahat vuruyor bak. Her türlü tipe bak anasını. <laughs> Bakalım kaç puan aldık kral. Aa böyle ya, zorlaştı ranked. Gene üçüncü olduk. İyi. Oy. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. sekiz avlama, altın üç. Yeni silah da gösterdik. Bir de yüzde otuz yedi de aldık kanka, üstüne üstlük. Ee, sizleri seviyorum. Bu akşam yetişebilirsem yayın da yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni silaha baktık. Bu arada uzağa güzel vuruyor. Yani dört kişi girersek dört kişinin bu silahı kullandığını düşünün. Hadi bakalım. U G C doksan koduyla beni destekleyebilirsiniz. Instagram'da paylaşabilirsiniz. Oo, Destiny iki paketi gelmiş. Ben de özledim, şu karakter var bende. Destiny manyaydım. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın.